Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Yunanistan'da yeni orman yangınları çıktı. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın başkenti Atina yakınlarındaki Aharnes Belediyesi'ne bağlı Varipombi bölgesinde ormanlık alanda çıkan yangın yerleşim birimlerini tehdit etmeye başladı. Öğleden sonra çıkan ve kısa sürede çevreye yayılarak üç ayrı noktada yoğunlaşan yangın nedeniyle Varipombi ve Adames yerleşim birimleri tedbir amaçlı boşaltıldı. Bölgedeki çocukların bulunduğu bir tatil kampı tahliye edildi. Yunan İtfaiye Teşkilatı yetkilileri söndürme çalışmalarının üç ayrı noktada yoğunlaştığını, yangına üç yüz elli itfaiye personeli, yetmiş araç, beş helikopter ve beş uçakla müdahale edildiğini aktardı. Yunan basınındaki haberlerde Avrupa Acil Çağrı Merkezi'nden bölgedeki vatandaşların telefonlarına, alevlerin neden olduğu kıvılcımlardan etkilenmemek için evlerinin kapı, pencere ve bacalarını iyice kapatmaları ve bir an önce kuzeye doğru uzaklaşmalarını yazan mesajlar gönderildiği belirtildi. Yangın bölgesinde ard arda patlamaların meydana geldiği aktarılan haberlerde, yoğun duman sebebiyle Atina-Lamia otobandının trafiğe kapatıldığı, bölgedeki yüksek enerji hatlarının zarar görmesi sebebiyle de Atina'nın bazı yerlerinde elektrik kesintileri olduğu, trafik ışıklarının yanmaması nedeniyle trafikte kaos yaşandığı ifade edildi.